Tayfun Talipoğlu Gezi için ifade verdi. Gezi olayları sırasında attığı tweetler yüzünden ifade vermek için Emniyet Müdürlüğü'ne çağrılan gazeteci Tayfun Talipoğlu, "O tweet için tüm hayat kadınlarından özür diliyorum. Tüm annelerden, polis annelerinden özür diliyorum. Aynı şeye maruz kalsam yine küfür ederim. Ancak artık başka küfür bulurum" dedi.
Zaten hani bana özellikle böyle bir şey yapılması şu. Bak Tayfun Talipoğlu'nu falan herkes takip ediyoruz. Bilinsin yani. Çünkü hepsini takip etme şansı yok. O anlamda bir şey çıkacağı yoktur bu işten. Çünkü zaten tweette de bir şey yok. Okuduysanız. Ya benim bu polislerle, çocuklarla ne derdim olabilir küçük çocuklarla? Ben valisini, şeyini davet ediyorum orada göreve. Gelin durdurun bu işi diye. Herhalde bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Ama şu da var ki ben o tweet için çıkınca da söylerim. Bir kere tüm hayat kadınlarından özür diliyorum. Tüm annelerden, polis annelerinden özür diliyorum. Çünkü bana cinsiyeti ya da cinsel tercihi içeren küfür yakışmaz. Ama yine birileri nişan alarak birinin gözüne, kafasına gaz bombası atsa insan bir küfür eder. Şimdi bireysel bir küfür ararsın orada. Ama şey yakışmadı yani anneleri falan hedef almak yanlıştı. Benim tarzım değildi. Ama işte can havliyle insan onları söyleyebiliyor. Bence bu